Dolayısıyla Cenab-ı Hak bu mevzuda imhal eder, fırsat verir. Fakat bir kere de derdest ettiği gibi, altmışta iflahlarını kesti insanlar gibi iflahlarını keser. Fert planında keser, heyet planında keser, idare planında keser, siyaset planında keser. Millete hizmet ediyorsanız Allah için edeceksiniz ve kendi hesaplarınızı o işin içine katmayacaksınız. Ferd olarak da, grup olarak da, klik olarak da, bir hareket olarak dünyanın dört bir yanında Cenab-ı Hak bir şeyler yaptırtıyor. Evvela bu mevzuda tam tevhide ermek lazım, tam ihlasa. Bu işleri kim yapıyor? Allah Allah. Siz Hazreti Faili muhtardan haberiniz yok mu? O yapıyor yani. Bütün bunlar merkeze bağlı bir programa göre sevk-i ilahiyle yürüyor. Ha siz nesiniz? Biz bu mevzuda figüre edilmiş zavallı insanlarız. Ormandaki ağaçlar, bazısını kesmiş onunla kanalları temizliyor. Bazısını kesmiş onlarla gül bahçelerini timar ediyor. Bazılarını kesmiş onlarla cennete yükseltecek merdivenler yapıyor. Onun elinde yefallahu ma yeşâ ve yahkum ma yurid. Tevhid adına meseleyi çok iyi oturtmak lazım. Ha siz ne yapıyorsunuz? İlahi kelimetullah. Niçin bu mücadeleler, cehdler, bu sıkıntılara katlanma, işte o bursla, bazen de alamadığınız bursla hizmet etmeler? لِتَكُونَ kelimetullahi el-ulya. Allah'ın adı zaten yücedir. Allah bizim elimizle yükseltmek murat buyurduğu o namı celilini yükseltsin. Dört bir yanda ruhu revani Muhammed'i şehbalaşsın. Bu. Bunun dışında başka şeyleri gözetme, onu kirletme demektir. O işe virüs bulaştırma demektir. Kendini düşünürsen.